Taylar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Ankara koşusu başladı sayın yarışseverler. sekiz numaralı Coşkun Prenses üç boy kadar, altı numaralı Sirtaki ve yedi numaralı Stiddle'da birer boy kadar geciktiler. İç kulvarda dört numaralı Papel liderliği alma uğraşlarında ilk virajı bir buçuk boy kadar önde döndü. beş numaralı Pontiac ikinciliğe sokuldu. üç boy kadar geride üç numaralı No Limit var. Bunun iki boy kadar gerisinde iç kulvarda iki numaralı evet Nash Bishop. Onun hemen sağısına doldurup gelen sekiz numaralı Coşkun Prenses geldi. üç boy kadar geride iç kulvarda altı numaralı Sirtaki, dışında yedi numaralı Stiddle sırasıyla iki bin iki yüz metre start yeri geçildi. Farkı dört boya kadar çıkarttı dört numaralı Papel. Koşuyu force ediyor. beş numaralı Pontiac onun peşinde. Pontiac'ın bir buçuk boy kadar gerisinde üç numaralı No Limit. Onun bir boy kadar gerisinde iki bin yüz startı geçirirken sekiz numaralı Coşkun Prenses geldi. Yarım boy kadar geride iki numaralı Nash Bishop, bir buçuk boy kadar geride dış kulvarda yedi numaralı Stiddle. Bariyer dibinde altı numaralı Sirtaki tek say gibiler. bin sekiz yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Farkı beş altı boya kadar dört numaralı Papel çıkartıyor. beş numaralı Pontiac yine ikincilikte iki boy kadar geride bin sekiz yüz geçirirken üç numaralı No Limit var. bir buçuk boy kadar geride sekiz numaralı Coşkun Prenses. bir buçuk boy kadar geride iki numaralı Nash Bishop. Onun bir boy kadar gerisine yedi numaralı Stiddle geldi. Bir boy kadar daha geride de altı numaralı Sirtaki sırasıyla bin altı yüz metre start yeri geçildi. Önde altı yedi boy kadar lider. Yine dört numaralı Papel, beş numaralı Pontiac'ın yanına üç numaralı No Limit geldi ki ikinciliğe girmeye çalışıyor. Dışında beş numaralı Pontiac buna müsaade vermedi. iki buçuk boy kadar geride sekiz numaralı Coşkun Prenses yerini koruyor. bir boy kadar geride iki numaralı Nash Bishop, bir buçuk boy kadar geride yedi numaralı Stiddle, altı numaralı Sirtaki de bu tayın bir boy kadar gerisinde. bin iki yüz metre start yerini yine uzak farkla önde geçiyor dört numaralı Papel. beş numaralı Pontiac yürüdü, farkı şimdi biraz indirdi. üç boy kadar geride sekiz numaralı Coşkun Prenses, yanında üç numaralı No Limit var. iki buçuk boy kadar geride iki numaralı Nash Bishop bin geçildi. bir buçuk boy kadar geride yedi numaralı Stiddle, hemen sağısında altı numaralı Sirtaki sırasıyla sekiz yüze doğru gidiyoruz. Farklar azaldı. İterek liderliğini dört numaralı Papel koruma uğraşı içerisinde. Dıştan beş numaralı Pontiac artırdı geldi. Onu yakaladı. Liderliği beş numaralı Pontiac alıyor. iki buçuk boy kadar geriden üçüncülüğe iki numaralı Nash Bishop yürüdü. Yanında sekiz numaralı Coşkun Prenses. Bariyer dibinde üç numaralı No Limit. bir boy kadar geride altı numaralı Sirtaki. iki buçuk boy kadar geride yedi numaralı Stiddle sırasıyla altı yüz geçildi. Lider olan beş numaralı Pontiac'ı artıran gelen iki numaralı Nash Bishop viraja yakın yakaladı ve virajı Nash Bishop lider dönüyor. Fark bir boy kadar iç kulvarda beş numaralı Pontiac var. Gerilerden altı numaralı Sirtaki'nin sprintini izliyorum. Koşunun son üç yüzü geçildiğinde üç at boyu kadar iki numaralı Nash Bishop önde. Dışarıda altı numaralı Sirtaki, içeride beş numaralı Pontiac. Önde kaçan iki numaralı Nash Bishop'ı yakalamaya çalışıyorlar ancak İvme kazanan ve farkı altı yedi boya kadar çıkartan iki numaralı Nash Bishop birinciliğe koşuyor. Sirtaki ikinciliğe girdi. Uzak farkla iki numaralı Nash Bishop önde ve Ankara koşusunu iki numaralı Nash Bishop kazanıyor. altı numaralı Sirtaki ikinci, beş numaralı Pontiac üçüncü, yedi numaralı Stiddle da dördüncü oldu. Evet sayın yarışseverler, bu önemli koşuyu, Ankara koşusunu iki numaralı Nash Bishop Halis Karataş'la kazandı.